Sitemin kimedir divane gönül? Yokuşta yorulup düze küsersin. Yorgunluğun bile bahane gönül, omuzun yük çekmiyor, dize küsersin. Vuslatı hasretin ipine serdin, umudu dönülmez diyara sürdün. Ne çiçeğe durdun, ne meyve verdin, baharın vefasız güze küsersin. Bahçene vakitsiz fidan dikersin, dalı çiçek açmaz, kızar sökersin. Yalçın kayalara tohum ekersin, kabuğu çatlamaz, öze küsersin. Bir kez, bir kez alçak dala konmadın gönül. Aşk meyini içtin, kanmadın gönül. Kırk körük dayadım, yanmadın gönül. Yaş odun gibisin, yaş odun gibisin, köze küsersin. Hayal kantarında düş mü tartarsın? Eksik alır gene, eksik satarsın. Sohbet hamuruna riya katarsın. Aşın tatsız senin, tuza küsersin. Kurumuş toprakta damla gibisin. Düzensiz yazıda imla gibisin. Maksadı belirsiz cümle gibisin. Davetin anlamsız söze küsersin. Davetin anlamsız söze küsersin.